Bugün nefis bir hindili pilav yapıyoruz. Böyle malum yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşında yapabilirsiniz. Normal zamanlarda hindi seviyorsanız yapabilirsiniz. Bütün hindiyi pişirmek istemeyenler için, biraz daha az kişi yemek yiyecekler için olan bir tarif bu. Bildiğimiz tavuklu pilav gibi hindili pilav yapacağız. Ama böyle pilavı bademle, kuş üzümüyle, biraz baharatla pişireceğiz. Hafif iç pilav gibi olacak. Hindi but kullanıyorum. Zaten hindiyi haşladığım suyla pilavı pişireceğim. Ondan dolayı böyle hindi tadının yoğun olduğu çok çok lezzetli bir pilav olacak. Herkesin de genelde sevdiği bir yemek olur. Şimdi ilk önce hindiyi haşlayacağım. Bu süreyi olabildiğince uzun tutmak istiyorum. Çünkü şöyle hemen tencereme alayım. Çünkü ne kadar uzun haşlarsam hindinin lezzeti o kadar daha yoğun olacak. Biraz daha su ilave edeceğim. Aşağı yukarı üstünü geçene kadar. Sebze koyacağım ki sebzeler de bu suya lezzet verecekler. Pırasa koyuyorum, soğan koyuyorum, havuç ve de kereviz sapı. Hepsinden birer tane koyuyorum. Bir tane defne yaprağı koyuyorum ama bunu böyle bir saat sonra çıkartacağım. Çünkü defne yaprağı bir saatten fazla kalırsa biraz acılık verebilir. Yine eğer sarımsak eklemek isterseniz sarımsağı da defne yaprağı ile birlikte ilave edin. Bir saat sonra sarımsağı da çıkartın ki acılık vermesin suya. Şimdi altını açacağım. Her şey bir kaynama noktasına gelecek. Altını kısacağım, kapağını kapatacağım. Ondan sonra yaklaşık 2 saat, 3 saat, aslında ne kadar uzun kısık ateşte o kadar daha iyi olur. Döküm tencereler biliyorsunuz böyle işler için nefis. Özellikle böyle büyük bir eti düşük ısıda uzun uzun pişireceksiniz. Sonunda lime lime kemikten dağılan bir et oluyor. Ben Staub kullanıyorum. Staub'un döküm tenceresini çok memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi bu pişsin. Ondan sonra pilavı yaparak devam edelim. Şimdi hindi böyle bir iki saattir pişti. O kemikten güzelce lime lime ayrılacak kıvama geldi. Şimdi onu tencereden çıkartıyorum. Biraz ılınsın. Daha sonra bunu ister didikleyin, ister bütün halde pişirin. İkisini de nasıl yapabilirsiniz göstereceğim. Çünkü en son her şeyi birlikte bir fırına da atacağız. O fırın lezzeti girsin diye. Burada biriken sebzeleri de alıyorum. Aslında bu sebzeler artık işini gördü. Çünkü suya lezzetlerini bıraktılar. Hindiye lezzetlerini bıraktılar. Yani bütün lezzetleri suya geçti diyebilirim. Ama isterseniz hani böyle gönlünüz el vermezse bunları çöpe atmaya bir blenderdan geçirip hani basit bir sebze püresi niyetine onu da servis edebilirsiniz. Şimdi geldi sıra pilava. Önümdeki tavanın altını açtım. İçine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Biraz da sıvı yağ koydum. Şimdi çiğ bademi buraya alıyorum. Onu biraz sıcak suda bekletip kabuklarını soyarsanız çok daha pratik olur. Bol badem koyuyorum gördüğünüz gibi çünkü bu pilava çok yakışıyor. Şöyle bir kavuruyorum. Çok fazla bademin renk almasını istemiyorum bu noktada. Çünkü soğanı ekleyince soğanla kavurmaya da devam edeceğim. Onu böyle aklınızda tutmak lazım ki sonunda bademler yanmasın. Şu hafif renk alsın, sonra soğanı ilave edeceğiz. Soğanla birlikte kavuracağız. Şimdi soğanı ekliyorum. Şimdi bir 5 dakika kadar soğanla bademi beraber kavuruyorum.
Şimdi böyle soğan da badem de güzelce kavruldu. Sıra geldi baharatlara. Tarçın ve yeni bahar ekleyeceğiz. Karabiber ve de tuz. Pirinci de aldım buraya. Kuş üzümünü de aldım. Suyla beraber o da şişsin, güzelce pişsin. Her şeyi güzelce kavuruyorum. Hindi suyu. Şöyle 1'e 1,5 pirinçli ölçüm. Pirinci suda bekletmedim ancak güzelce yıkadım. Hindi suyunu da ilave ediyorum. Şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Şimdi burası tamam. Böyle bir 10 dakika demlenmeye bırakacağım. Altını kapattım. Şimdi bu sırada hindi de soğudu. Ne yapacağım? Pilav demlendikten sonra hindiyi pilavın üzerine alacağım. Yine Staub'un pilav tenceresini kullanıyorum. Bu fırına da girebilen bir tencere olduğu için burada çok pratik oluyor. Aklınızda olsun. Pilavın üzerine hindiyi alacağım. Ondan sonra fırına atacağım. İsterseniz böyle bütün bir görüntü isterseniz hindiyi olduğu gibi böyle bütün bütün koyabilirsiniz. Ya da ben bunu didikleyeceğim. Hani parçalı olsun, serviste daha kolay olsun diye. Didikledikten sonra pilav da zaten dinlenmiş olacak. Sonra fırına atacağız. O kadar da soğumamış şimdi. Ama inanılmaz yumuşak piştiğini daha çatal değdirir değdirmez zaten hop kendini bırakıyor. Şimdi hindiyi pilavla buluşturuyorum. Şimdi böyle biraz artık bundan sonrası şımarıklık, bunu yapmasanız da olur. Ama hani madem fırına atıyoruz, üzerine de biraz tereyağı koymayalım mı diyerek üzerine şöyle minik minik tereyağı parçaları bırakıyorum. Şimdi 200 derecede önceden ısıtılmış fırın 10-15 dakika yeterli. <laughs> Ve hazırız. Şimdi her şeyi güzelce karıştıracağım. Of of of. Böyle bademinden de istiyorum, hindiden de istiyorum. Badem verdiği kıtırtı, hindi yumuşacık pişmiş, böyle ağzınızda tiftik tiftik dağılıyor. Pilav tam kıvamında, tadı tuzu her şeyi çok yerinde. Kuş üzümünün verdiği tatlılık, tarçın, yeni bahar. Yani böyle şu an bir şölen içindeyim ben. Sizler de mutlaka girin deneyin. Denerseniz fotoğraflarını, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın.